Başladık. Saklanın. Saklanın. Ya siz de bizle oynar mıydınız? Tamam, oyna. Bekle. Sobe. Sobe. Hı. Tamam, sobeledi sayalım. Sen sayma, tamam mı? Sen sayma.
Oynayalım.
Tamam, bir tur daha oynayalım, sonra yerden sokalım, tamam mı? Bir dakika, bir dakika. Bir tur daha oynayalım, sonra yerden sok oynayalım.
Arkadaşlar.
Sakin olun arkadaşlar.
O hem de şey arkadaşına belediğinde hayır hayır dedi.
Tamam, bilmiyorum.
Tamam da biz de büyüğüz, katlanamayız.
Buradaki öğretmen benim, değil mi?
Evet.
Bir tur daha oynayalım, sonra yerden sok oynayalım. Tamam mı?
Arda abi.
Bana sorma, ben oynarım. Bana sorma. Bir tur daha oynayalım mı yoksa başka oyuna mı geçelim?
Başka oyun, başka oyun.
Yerden yüksek mi, hırsız polis mi?
Hırsız polis.
Yerden yüksek, ağzına yemek bak.
Polis oynayalım.
Sen yerden yüksek mi istiyorsun?
Ben de yerden yüksek.
O zaman oylama yaptık, en yüksek oyla yerden yüksek oynarız. Yapacak bir şey yok.
Hayır.
Ne yapayım? İstemiyorlar.
Hayır.
Hırsız polis mi, yerden yüksek mi?
O zaman ilk önce hırsız polis oynayalım biz, sonra.
Siz bilirsiniz, hadi. Ne, hangisini oynayalım önce?
Biz.
Tek kişi oynanmaz.
Hırsız polis. Hayır, bu da oynuyor. Bu da oynuyor.
O küçük, o küçük.
O küçük, küçük. O küçük. Yerden yüksek mi, hırsız polis mi?
Yerden yüksek. Yerden yüksek. Yerden yüksek. Yerden yüksek. Yerden yüksek. Yerden yüksek dört tane.
Tam yerden yüksek mi?
Evet.
Tam önce yerden yüksek oynarız, tamam mı? Sakin ol. Sonra hırsız polis.
Bir dakika.
Tamam, önce yerden yüksek.
Tamam, tamam.
Ha, başladı.
Bu arada yeni çıkan bir oyun var. Telefonlarda. Rainbow
Sonra bakarız, hadi oyuna başladık.
Oyuna başladık.
Yerdense başladık.
Evet.
Ben. O bilmiyor daha, bilmiyor. Ben oynayabilenlerle oynayacağım, bana bırak sen. Yükseğe çık. Sen bana bırak hadi. Başladım. Sen de oynuyor mu yerden yüksek? Tamam, hadi katıl. Ebe. Şimdi sana değersem yerde ebe olacaksın, tamam mı? Ha, aferin. Hadi başladık.
Senin adın ne?
Başladık oyuna işte. Senden bizim oynayacaksın. Oyun oynayacak mı? Ha?
Ama seninle mola.
Ben ebeyim zaten.
Mola. Mola.
Mola. Tamam.
Tamam, mola ver. Gel. Mola mı? Mola.
Hayır.
Mola.
Tam sana mola sen.
Polis.
Bundan sonra.
Hırsız polis.
Bundan sonra şimdi bunu oyna. Ebeledim.
Mola yapanlar o zaman çıksın yani. Biz de oyunumuzu oynayalım.
Devam ediyoruz biz Zeynep, yükseğe çık, boş ver. Ebesin hadi. Anlıyorum seni de hadi. Anladım. Al. Tamam o zaman ben ebeyim tekrar. Ya haklısın, oyun duruyor. Seni de anlıyorum da. Tamam, anladım seni. Ben de istemem. Su molası dışında mola vermesinler. Haklısın yani.
Evet Arda abi, sonra o zaman ben onları döveyim. Döveyim o zaman.
Hayır tamam. Tamam dur. Tamam. Tamam devam ediyoruz tamam mı? Devam ediyoruz tamam.
Maalesef canım.
Herkes senin gibi değil yani tamam. Ebesin ama. Zeynep ebeledim.
Takip et. Arda abi.
Tamam dur bak yeşil çocuk ebe. Herkese şans verin tamam mı? Eğer yapamazsa ben ebe olacağım söz.
İlk en son kim çıkarsa. Hırsız polis olacağız da.
İyi tamam önce senin dediğini oynayalım. Biz 5 dakika o zaman. Bir 5-10 dakika sadece.
5 dakikalar hiç bitmiyor. Yarım saat.
Bardaktan
Bir dakika.
Arda abi şey biz bir sonraki oyunu bekleyelim mi?
Yani.
Biz yerden yükseğe oynamak istiyoruz. Evet biz çok az oynadık. Daha yeni.
Tamam bu arkadaşımız gidiyor mu? Sen hırsız polis oynayalım tamam mı? Başka bir şey istiyor mu?
Bekleyelim sonra.
İstiyor mu başka bir şey?
Hayır.
Tamam hadi kaç.
Ya da sonra da futbol.
Sen ne istiyorsun? Bana bir söyle. Tamam biliyorum. Sen ne istiyorsun?
Futbol.
Yerden sırsız boş istemem ama da başka şey.
Var, turuncu var.
Futbol mu? Gel yanıma.
Mor var.
Dur sana top vereyim. Top mu istiyorsun?
Yakalamaya çalışıyorum.
Tamam ben sana top vereyim. Al. Abla bir iki kere vursun hevesini alsın öyle gidin. Al.
Yürü. Yürü. Topu bırak. Topu bırak diyorum topu. Ver onu. Yürü. İşim var.
Nereye?
Abla gelecek mi geri?
Ne zaman gelirsiniz? Kaçta? Sen de oynayacak mı? Tamam hadi yerden sık oynuyoruz.
Ama hayır.
Yerden sık oynuyoruz.
Tamam.
Değil mi?
Biz de bir şey konuşuyorduk. Özel.
Tamam.
Sen yanımıza gelmeyin.
Oynuyor mu yerden sık? Hadi.
Yüksekteyim. Yüksekteyim. Tamam mı? Tamam. Arda abi. Kanka. Roblox'taymış gibi yerden yüksek oynayalım mı?
Ya.
Ama yap, gökten balık yakalayalım. Ara bir gökten balık yakalayayım. Yakalayayım doğru. Bam, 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 bam. Cin gördüm. Allah'ım Allah!
Yalnız o gözüne batabilir. Dikkat et buna, böyle tut. Hah.
Bir dakika şimdi arkadaşlar atlayacağım.
<laughs>
Şeytan geliyor. Atlayacağım, çekil, atlayacağım. Şimdi eşek şey.
Gel.
Da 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 da.
Sen benim yardımcım ol, gel. Gel. Bak gel. Bu benim şakacıktan yardımcım olsun, tamam mı?
Hayır.
Bilmiyor ya daha.
Olsun olsun.
O daha konuşamıyor. Sadece benle koşacak, koşacak, koşacak.
İstemiyoruz Arda abi, o zaman bize de 70 kişi gelsin o zaman bize de.
Daha konuşamıyor.
Ya ne yapalım?
Gel.
Nerede?
Gel.
Ben o zaman bize 10 kişi gelsin. Ara.
Bak daha bilmiyor işte o.
Arda abi buramı elliyor ya, yeter ya. Yeter, döveceğim bu çocuğu şimdi ya.
Zeynep dur dur dur, bir öğrenmesi için yapıyorum, dur.
Ben böyle yapıyorum. Buraya çıkan bir insan nasıl ebelersin? He? Buraya çıkan bir insan nasıl ebelersin?
Hadi biraz yere inin. Emin misin oynamayacağına? Tamam.
Tamam mı? Arda yazık yazık. Yazık. Anlasana şunu. İnsanın
Üzülme üzülme, gel gel gel. Gel üzülme gel.
Sen kaç yaşındasın?
Gel.
Gel. Dur. Daha çok küçük o. Bak konuşamıyor bile.
Küçük zamandır yerlere ebelemeyi bilmesin. Arda bir tek koşacak dedim ya.
Tamam koşuyor işte gel. Gel gel. Çok tatlı gel. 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 Bakma sen öyle öyle durduğuna.
Arda bir.
Gel gel gel. Gel. Daha çok masum bu bakma. Gerçekten öyle Ela.
Ela.
Konuşamıyor daha.
Biliyorum. Ela bak ne yapacağım. Bak buradan da ebele. Arda benim ayağım.
Gel. Gel hadi gel. Gel. Gel.
Ya Arda tutma beni.
Gel.
Tutar şunu şunu tut seni çekeceğim. Hayır hayır bak ben biliyorum bunu. O orada orada. Saçıma geliyor.
<laughs> Bak yardım etmeye çalışıyor bana ama daha tam yapamıyor.
Arda abi. Yardım etmesin ben istemiyorum. Yardım etmesini kim istiyor? Ben istemem mesela. İki kişi, iki kişiye bir kişi olur.
Dur. Gel gel gel. Gel.
Arda abi oyun dışında. Şey ama ebelerse o zaman ben de kabul etmiyorum.
Tamam tamam ama sadece şey yapıyor. Bak daha
Hayır, sadece koşacak, ebelerse sayılmıyor öyle. Evet, benim de sayılmasın o zaman.
gel. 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 Gel gel gel.
Ama yerdeyken ebelerse sayılır.
Gel. Gel. Evet evet evet.
O kurallara göre.
Evet. Gel yanıma gel. Gel.
Arda abi yardımcıysa alarm çalmadı.
Gel. Ebe.
Ama alarm çalmadı.
Ebeledim. Bu arada niye ayağına bir şey giymiyorsun?
Alarm.
Ha özür dilerim unuttum. Doğru ya onu unutuyorum. Gel. Gel gel gel. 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 Zeynep ebe. Değdim.
Tamam, ebesin Zeynep sayılır.
Gel. Gel. Ya. Aa, yapamadın olsun olsun tamam dur. Olacaktır.
Aa, kendimi.
Dur.
Ne demeye çalışıyorsun?
Zeynep ben de bilmiyorum. Öğreniyor işte.
Neden
Ben dışlamayı sevmiyorum. Kazanmaya çalışıyorum. Yoksa gelmem buraya.
Aa, kelebek. Sen kalmak.
Hadi gel anne. Arya.
Nereye ya? Bak bir daha.
Gel gel gel. Gel. Gel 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 buraya gel. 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 Gel şunları da alalım gel. Ha, kıyamam ya. Siz de bizimle oynayacak mısınız?
Yok abi.
Hı? Sen?
Olur.
Yani oynayacaksın mı?
Olur.
Hadi gel.
Ben oynamıyorum.
Yerden yüksek sen.
Ben oynamıyorum.
Tamam gel. Hadi gel. Devam mı ediyoruz yoksa başka bir şey mi oynuyoruz?
Arda biz burada bekliyoruz yani kimse gelmiyor.
Yani devam ediyoruz mu oyuna?
Yok ya. Biz devam ediyoruz da şey.
Tamam. Oyuna bir kişi daha katıldı.
Katılsın tamam mı?
Ha, Yaşar sen ben ebeyim tamam mı?
Ama o şey beni beledi.
Tamam sen ebesin işte tamam ben. O da şey konuşamıyor.
Ne yapayım? Sonra Ela. Tamam geliyorum.
Dur. Evet.
Arda abi çıktı. Evet. Değmedim.
Hayır ayağı yerdeydi.
Ha? Evet.
Bak şimdi ebe o zaman. Ayağı yerdeydi değdim. Ben yardım edeceğim korkma korkma. Bilemezse yardım edeceğim. Korkma. Oynayan mı Yaşar? Seni biliyorum Çınar. Yaşar kardeşin adı. <laughs> Ya bu kadar tatlı olma ya ama. Yükseğe çık. Neyse tamam ben ebeyim. Ben ebeyim tamam dur. Sen oynamayacağım bir şey. Tamam.
Arda çekil.
Sen oynuyorsun. Çilek göre ebesin.
Hayır. Demiyor Arda abi.
Ama düşecek. Bak ebe.
Sen de mi oynuyorsun?
Evet.
Hadi.
Yok oynamıyorum. Hayır.
Silahına bakabilir miyim?
Evet.
Silahına.
Yok yok Arda abi o yabancı.
Hello.
Evet.
Hello.
Öyle değil Arda abi, başka bir yerden. İzmir değil.
Ha.
İlçelerin başka bir.
Neresinden?
Ya şaka yaptım Arda abi. Burada ama seni hiç görmediği için.
Ha. Gel. Gel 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 gel. Bak ebeleyeceğiz şimdi, dur. Ayağa kayacak, ebeleyeceğiz bak.
Benim ayağım kaymaz.
Bekle.
Mükemmel bir atlayış.
Bak şimdi.
Aa değiyor Arda abi. Şeyin değiyor.
Hayır.
Zeynep'in değiyor Arda abi. Zeynep'in değiyor. Arda abi Zeynep'in değiyor Arda abi. Arda abi.
Ya
Bu gidecek Arda abi. Arda abi.
tamam, ebelemeyeceğim seni. Tamam dur.
Arda abi.
Ya dur tamam dur dur.
Arda abi.
Dur.
Ölme süremi az önce.
Aa, oynuyor musun? Ha? Ne oynayacaksın? Efendim? Emin misin?
Ben de
Ah, ebeleyemedim. Sen ne istiyorsun?
Ben oynamıyorum. Kanka aklımın devam.
Astım mı var sende? Geçmiş olsun. Astım kötü ama.
Bir üç gün
Ya astım da ilaç şey sadece sprey yok mu?
Spreyi bitiriyorum ya.
Karar ver. Sen beklesene biraz. Ne acele ediyorsun? Bu kadar parayla derdin ne senin dedim. Bana küfretti. Etmeyecek.
Dur.
Ay gel içinde kalmaz bir şey.
Kaç senedir sprey kullanıyorsun?
Hani şöyle fıs fıs gibi.
Biliyorum evet.
Ama çok zor nefes alınıyor ya ona.
Biliyorum evet.
O geçenlerde yürüyemiyordum böyle.
Evet. Evet.
Ben bir şey vuruyordum. Böyle yapıyordum.
Evet.
Ölüyordum yani.
Biliyorum.
Ya aklım başladı.
Nasıl tırmandın öyle ya?
Hadi yürü.
Evet.
Hadi yeşile git.
Yüksekten ya.
Ela ikisiye çıkamıyordun.
Tamam.
Ne istiyorsun? Normal ebelemece olur fark etmez, sor herkese. Onlar oynarsa ben de oynarım.
Bay bay yap.
Hayır dedi Zeynep. Sen Ela? Hırsız polis oynayalım nasıl?
Olur.
Olur.
Hapishanemiz ejderha.
Hapishanemiz ejderha, evet. Sen çantanı annene ver, rahat kız. O zaman ben ebeyim.
Ben de
Ne istiyorsun?
Telefonda çıkan bir oyun vardı değil mi?
Ah, telefonu boş ver. Şimdi herkesin eğleneceği bir oyun oynayalım.
Burada
Herkes ne istiyor bir dakika.
Ben gerçek hayatta onu oynayabilirim. Ne? Mesela şöyle yaratıklar var. Turuncu var. Turuncu zaten tipi yani çok kötü.
Evet. Sıkıldın mı?
Şey, mavi çok tatlı. Mavinin ağzına sülük atıyor. Yani zamanı. Mor da var. Mor biraz.
Bence biz bir soralım ne istiyorsunuz?
Havalandırma canavarı. Onun.
Bak hırsız polis dedi sen.
Şey böyle oyundan ellerini çıkartıyor.
Bir dakika sakin.
Yakalıyor insanları böyle.
Sakin. Sen hırsız polis mi istiyorsun? Herkes hırsız polis istiyor. Üçe bir.
Anlatayım. Şey havalandırma canavarı zaten mor oluyor.
Ah.
Şey yeşil de var. Yeşil de şey yapıyor böyle çok hızlı. Her şeyi yani yapabiliyor 2 saniyede.
Bir dakika bir sakin ol bak. Herkes
Sonra yanımızda da kutular oluyor. Biz giyiyormuşuz. Böyle bizi göremiyor yaratıklar.
bak şey herkes hırsız polis istiyor. O yüzden onu oynayacağız. Yoksa bana fark etmez.
Tamam abi. Tamam da
O oyunun ne olduğunu anlamadı ve telefon için gelmedik buraya.
Tamam da ben gerçek hayatta oynayabiliriz dedi.
Ama ne yapayım istemiyorlar. Hırsız polis mi istiyorsunuz?
Bu tur hırsız polis oynayalım, sonra senin dediğin oyun oynayalım, tamam mı? Söz oynayacağız ama. Ama ben
Tamam bana fark etmez, bana sorma.
ilk ben polisim.
Futbol dışında hepsi olur.
Ben polis. Ben polis.
Futbol sıkıcı.
Evet. Kızlar oynayamıyor hiç sevmiyorum.
Ondan değil, eğlenceli değil.
Futbolda bir taktiğim var, onu Arda abi sana söylerim.
Güzel değil. Güzel değil. Ama hırsız polis oynarım.
Ben polisim. Ben polisim. Ben polisim. Ben polisim. Ben polisim kaçın hadi. Hırsızım.
Sen? Hırsız polis mi? Ay pardon. Ya katıl işte, hep beraber oynayalım, istemiyorlar.
Ya ben sıkılırım.
Tamam sen nesin? Sen de polissin o zaman.
Ben de hırsızım.
O zaman ben Ela'ya yardım edeceğim mecbur. Tek kalıyor çünkü. Başka da insan olmadığına göre.
İkiniz hırsız olun biz.
Tamam yapacak bir şey yok. 5'e kadar sayı. 5'e... Tamam başladı hadi başladı. Başladı. Tamam ben Ela'ya yardım edeyim. Ela ben sendenim tamam mı? Tamam onu ben kurtarırım.
Ela yakalandım, ben seni kurtarırım. Ela hapse.
Hayır.
Ela hapse. Bir dakika oyun durdu, dur. Dur Ela hapse girsin. Yakalanırsa ben onu kurtarayım, tamam mı? O kaçamıyor. Tamam sen de polislerin yardımcısı ol. Bekle.
Adam geliyor. Ben
Vaa!
Selamun aleyküm. Yakalayın polisler. Hayır.
Ah.
Ben de polis. Hayır. Polisler beni öldürmeye çalışıyor.
Bayıl. Pışk.
Bayıldım kanka, bana kısmı.
Anam.
Kaç. Siz şu an bayıldınız, bir dakika.
Ben
5 saniye diyelim bayıldınız.
1, 3, 4, 5, 6 tamam bitti. 6 saniye.
Oh no.
Evet.
Tamam. Ya.
Yardımcı olma ya, öldürürüm.
O zaman Ela tek kalıyor.
Evet bıçakladım maalesef. Ana!
Bıçakladın mı?
Geç geç geç.
Beni bıçakladı.
Geç geç. Geç hapishaneye.
Ben yaralıyım anca hapis hastane.
Geç geç.
Ah.
Hastane hastane yok sana. Hastane hastane yok. Geç. Ana Ela'yı kurtarmadan önce.
Tamam dur.
Hayır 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 hayır. Ana ana.
<laughs>
Hayır sana da bıçak. 1, 3, 4, 5.
Silahın lazım. Silah.
Arda abi iki arkadaşımın zincir var. Çözmen lazım. Zincir dediğine bak. Hayır Arda abi ölmüyorum ben de koruyucu yere bak.
Vardı kendini hapse düştün.
Aha.
Bu arada gözün şu an mor.
Sis bombası.
Ah. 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 <laughs> Arkadaşım bırak beni al. Tamam.
Hiç gerek yok.
Bırak.
Öldürdüm maalesef bombası. Bak. Öldün. Acı biber.
Ah.
Bıçak kalbine doğru.
Sen polissin, neden öldürüyorsun?
Canım benim.
Öldün öldün öldün.
Ben katilim 7 20.
Katil mi?
Öldürüyorum öldürüyorum. Yani şey.
Ama öldürmek olmasın ya.
7-24.
Öldürmek yok.
Tamam 7-24 katiliz biz.
Evet 7-24 katiliz polis değil.
Yapma ne olur.
Sen acıdın tamam ama iyi insan.
Tamam.
Hadi gel ben seni hastaneye götüreyim.
Ah.
Geç. Tamam, iyileştin.
Ah.
Arda abi.
Efendim.
Ben onu yakaladım ama hala gelmiyor.
Ses bombası.
Boş ver.
Ay bir ben kafana bağladım.
Kafamı mı? Vaa!
Ama işlemiyor. Ben yine buradan
Sis bombası. Sis bombası.
Zaten hapisteyim. Hapisteyim zaten. Ateş etmene gerek yok.
Kazandık.
Emin misin? Hapisteyim bak, başka suçlular da var. O tarafa kaçtır, yerlerini söyleyeyim. Ama az ceza verin.
Tamam, 5500 yıl. Ben de istediğim kişi öldürürüm.
Zaten hapisteyim.
Ben ninjayım çünkü oyunda.
Tamam. Bak bana istediğini yap.
Hayır, sis bombanın
Kanka o benim sis bombam değil.
Portakallı sis bombası.
Yapmam. Gel bakalım.
Sesini çıkarma sakın, yürü. Gir hapse çabuk. Gir.
Polis!
Şşt, ağzını bakmadım. Pışk. Pışk. Şşt. Burada kalıyorsun.
Benim her yerim
Aa, bakayım bilekliğine. Çok güzel. Zeynep baksana. Bak.
Bende de var aynısından. Benimki pembe.
Çok güzel.
Benim her tarafım şansın yalancıktan kan olmuş.
Sen kanlısın zaten.
Al. Kanlı. Yapma.
Bayım. Bir kız komiser verdim, ben de öldüm. Tamam, kafayı kelleyi kestik biz de.
Ah. Ben ölüyorum arkadaşlar. El Fatiha.
Ben senin kelle.
Ah.
Benim de yalancıktan makyaj. El Fatiha diyor.
Yapma.
Benim de ruhum
Vaa!
Komiserim. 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 Ben canlıyım bu arada. Şöyle oradaki oyuncak kum torbası.
Kaçmam lazım.
Kum torbası. Ben Fatiha okudum, öldü sen.
Başkası gelmiş.
Ben birazdan yeniden doğacağım, o yüzden bekliyorum.
Çilek peri.